Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta zor modda oynamaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi etrafımızda bariyer var arkadaşlar ve aynı zamanda uçan bir adanın üzerindeyiz ve eşyalar almamız gerekiyor. O yüzden ne yapacağız? Hızlı bir şekilde taşları toplamaya devam edeceğiz. Taşlarımızla en son buraya muhteşem bir şekilde portal açacaktık ve bir tane yatak yapacaktık. Hemen gidelim. Eğer gece olursa arkadaşlar anında ölürüz çünkü zor modda oynadığımız için etrafımızda bariyer var. Aynı zamanda eşyaları maden yaparak kazanamıyoruz. Mecburen ticaret yaparak kazanacağız ve aynı zamanda uçan adanın üzerindeyiz ve aynı zamanda da arkadaşlar eğer gece olursa anında ölüyoruz. Gece evin içinde olmak zorundayız. O yüzden hemen yatak da yapacağız ve aynı zamanda bir tane de ev yapacağız. Çünkü zor moddayız arkadaşlar ve bu yüzden her şey en zorda ve gece olduğunda ölüyoruz gerçekten. O yüzden gece olmadan hemen eve gideceğiz. Şimdi biz burada taşlarla ne alacaktık? Demir alacaktık. Demir zaten 56 tane var. Kömür alalım birazcık. Odun kömürü yapıyorduk en son, doğru. Aynen gidelim buradan geri. Şimdi akşam olmadan bir ev yapmanın zamanı geldi. Hatta bir dakika, şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar ev yapmadan önce kendimize sadece çatı yapsak da yeterli. Gece olduğunda altına girersek eğer çok hızlı bir şekilde şöyle artık ölmeyiz. Bakın bunun altına girince gece ölmeyiz. Şimdi biz en son burada demir pişiriyorduk. Odun kömürü burada pişiriyorduk. Şunun içine odun kömürü koyacağız. Evet, şunun içine şöyle birazcık da buna. Şimdi şunun yarısını alırsak 30 tane burada, 15 tanesini buna, 15 tanesini buna. Demirimiz bayağı fazla arkadaşlar. Artık hızlı bir şekilde lav alabiliriz. Evet, kaç tane alacağız? 1, 2, 3, 4 tane lav alacağız. Hemen gidelim. Şimdi 57 tane var. Birazcık daha toplayalım. 2 tane lav alıp gelelim. Çok iyi. Şimdi 59. Evet, 61. Bir tane kaldı arkadaşlar. Onu da aldığımız anda gideceğiz. 2 tane lav alırız ve portalımızı bitireceğiz. Zaten portal bittiği anda diğer malzemeleri yapabiliriz ve coin alacağız. Gidelim buradan. Şimdi lavı şundan alacağız. Aynen 32 tane 1 ve bir tane daha 2. Demir zaten kalmadı. Gidelim geri. Oo, çok iyi. Olamaz, biz buraya neden geldik ki? Lavı orada yapacağız. Evet, şurada bakın, şuraya koyacağız. Şimdi bunu buraya koyduktan sonra üzerine de su koyacağız. Evet, şimdi gece olduğu anda öldüğümüz için arkadaşlar çok dikkatli olmalıyız. Şunu kıracağız artık. Bir tane aldık şimdi. Birini aldıktan sonra diğerini de hemen yapalım arkadaşlar şöyle. Evet, iki tane şu suyu da şuraya geri koyalım. Kovalarımız bayağı birikti. Bunu da bir kıralım. İki tane bunları da koyduğumuz anda işlem tamam. İki tane kalıyor. Zaten demirler piştiğine göre arkadaşlar şuraya bir, bir tane buraya, iki tane şu ikisinin arasına koyacağız. Bitecek. Bakayım şimdi 11 tane. 23 demirlerin pişmesini mecbur bekliyoruz çünkü alacağız. Evet, şu kovaları da şuradaki sandığa koyalım.
Aynen, bunları da koyduk. Meşalemiz var. Her şey hazır. Şunun altına girdiğimiz anda da arkadaşlar evimiz zaten hazır. Ev olduğu için gece karanlıkta ölmeyiz ama zombiler saldırabilir. Yatak yaparsak da sabah hemen yapabiliriz ve böylece ölmekten kurtuluruz. Bir gidelim bakalım yatak şimdi neyle alınıyor? Aynen, koyun alacağız, doğru. Koyun almak için şuradan bakacağız. Kutup ayısı. Koyun yumurtası burada. 64 tane 7 elmas. Elmas alması kolay. Elması zaten şuradan hızlı bir şekilde alabiliyoruz gördüğünüz gibi. 64 tane, 2 tane. Aynen, şuna bakayım bir. Zümrüt almak için de bu. Tamamdır. Gidelim arkadaşlar tekrardan. Çok iyi. Demirlerin pişmesini beklemekten başka çaremiz yok. Demirler kaç tane pişti? Bir tane daha lav alabiliyoruz. Hemen gelelim, bir tane daha lav alalım. Gelin buraya. Şuradan bir tane daha lav. Şimdi bir tane eksik lavımız kaldı sadece. Onu da aldığımız anda işimiz bitiyor artık. Yemek yiyelim, bir tarlayı toplayıp yemek yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Yemeğimiz bitti. Şunu buraya koy, bunu buradan böyle al. Tamamdır. Şunu da kırabiliriz artık. Bakayım bir şimdi. Bunu da aldığımıza göre şöyle hızlı bir şekilde bir tane eksik kaldı. İki tane fırın zaten pişiriyor. Tamamdır, portalımız hazır. Oo, yanlış yaptık. Bunu geri kıracağız. Bunu şuraya koyacağız. Evet, iki tane tamamdır. Her şey tamam. Şunun arkası boşluk. Şimdi demir 16, 21, 37. Sonuncusu da tamamdır. Bitirdik portalı. Sonunda bu bölümde arkadaşlar portaldan geçebileceğiz. Şimdi şuraya hızlı bir şekilde bir tane daha aldığımız anda artık portal yapmaya hiçbir zaman uğraşmayacağız. Aha, buradaki suyu geri koymayı unutmuşuz. Evet, şunu da buraya al. Tamamdır. Şimdi her şey hazır. Açalım bakalım. Şimdi buraya geçtiğimiz anda oyunumuz bitmiş olabilir. Deneyelim. Aha, bir tane kılıç yapalım arkadaşlar kendimize. Kılıç yapıp gideceğiz. Kılıç yapmadan olmaz. Evet, şimdi gidebiliriz. Gidelim. Çok iyi. Oo, buradayken karanlıkta. Aha, burada da bariyer varmış. Aşağısı lav. Şimdi portala geldik arkadaşlar. Portalda alanı büyütmemiz gerekebilecek. Aynen. Şuna baksanıza. Biz bazaltı nasıl kazanacağımızı bulalım arkadaşlar. Bazalt burada mı olacak? Nerede olacak? Onu yanlış anladık galiba. Bazalt dünya... Bir dakika. Şimdi. Şuradan bir geri gelirsek arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde. Evet. Bizim ne bulmamız gerekiyor ona bir daha bakalım. Aynen. Şuradan bazalt bulacağız. Tamamdır. Bazaltı bulduğumuz anda diğer her şey için kullanabileceğiz. Aynen, bir bakalım. Şimdi burada bazalt gördüğünüz gibi. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar veriyorsa olabilir. Yoksa Nether'a su götüreceğiz. Evet, şöyle hızlı bir şekilde su koyabilirsek çok iyi olur. Elitramız var aslında. Şu elitrayı neyle alıyoruz? Bakayım bir. Demir bloğu ve demir elitra. Bu sefer Nether'da istediğimiz gibi uçabiliriz. Bir gidelim geri.
Aynen, bir su götürmeyi deneyelim arkadaşlar şimdi. Evet, 2 tane su, 1 ve 2. Her şey tamam. Kılıcımız zaten var. Kendimizi koruyabiliriz. Hatta demirimiz kaç tane arttıysa bir zırh yapalım. Artık zırhlanmanın zamanı geldi. Evet, çünkü orada saldırıya uğrarsak arkadaşlar gücümüz birazcık artsın. Çok iyi. Gidiyoruz. Sularımızı da aldık, tamamdır. Artık gidebiliriz. Evet, aşağı tarafa ineceğiz. Şuradan aşağıya su sarkıtmayı deniyorum. Şuraya bir tane taş koyarsak taşın üzerine koymayı deneyelim. Aynen, buradan suyu hiçbir türlü sarkıtamayacağız. Aşağıya inmemiz gerekiyor arkadaşlar. Aşağıda var gibi görünüyor şu anda. Tam net belli değil ama şu anda aşağıda sanki var gibi. Aşağıya indiğimiz... Aha, aşağıya inecek o zaman merdiven sistemini nasıl yapacağız? Suyla yapamıyorsak şuradan. Aşağısı tamamen boşluk mu? Onu bir deneyelim. Sınırın içi tamamen boşluk. Aşağısında bağlantısız. Aşağıya inmeyi başarırsak toplayacağız. Sarmaşıkla ineceğiz ama sarmaşık da yavaş büyüyor arkadaşlar. Şu sarmaşığın en aşağıya kadar uzamasını mı bekleyeceğiz? Aşağıya inmenin başka yöntemi yok. Atlasak zaten direkt işimiz biter. Evet, aşağıya inemiyoruz. Sarmaşığın uzamasını bekleyeceğiz. Bakın gitgide uzuyor. Arkadaşlar sarmaşık aşağıya uzayana kadar ki belki bunlar çok az uzuyordur. Sonsuza kadar uzamıyorsa o zaman... Aha! Bir dakika, aşağıya doğru değil de yukarı doğru çıkmayı denersek. Evet, şimdi nereden çıkalım? Şuradan. Şöyle yukarı doğru bir çıkalım bakalım. Evet, şimdi şuradan kıracağız. En yukarıya doğru bir çıkalım. İçerisi karanlık oldu. Şunu takarsak. Aha, bir dakika. Maden açma hızlı bir şekilde deneme amaçlı şundan 64 tane toplayalım. Olan o buysa arkadaşlar bundan toplayıp gideceğiz. Sadece bizim merdiven yapıp gelmemiz gerekiyor. Birazcık daha kazma da yapmamız gerekebilir. 64 tane topladık şimdi. Şuradan merdiven sistemine ineceğiz. Evet, şöyle 2, 3, 4. Bir dakika şimdi. Deneyelim bakalım. Şimdi biz portaldan geldiğimiz anda arkadaşlar buraya çıkarsak. Şuradan şöyle dönersek. Buradan da şöyle yukarıya çıkamayız. Buradan buraya. Evet, tamamdır. Madene artık çıkabiliyoruz bakın. Şimdi ticaret yapabildiğimiz anda gelip buradan istediğimiz kadar toplayabiliriz. Gidelim buradan. Aynen. Şöyle hızlı bir şekilde ticaretimizi devam ettirebiliyor muyuz ona bir bakalım.
Şimdi hızlı bir şekilde ticaret denemesi yapacağız. Üzerimiz bayağı karıştı. Şunu atalım gitsin. Aynen, şu taşları da atalım gitsin. Bunları zaten kullanmayız. Evet. Şimdi koyun almayı deneyeceğim. Evet, şuradan bir bakayım bir. Şimdi koyun çağırma 7 tane elmas, 64 tane bazalt. Evet, şimdi elmas alalım 7 tane. Evet, 2, 6 ve 8. Çok iyi. Elmaslarımızı aldık arkadaşlar. Bunları da dizip kıracağız. Elmaslar burada bir pişsin. Yarısını da şuna koyalım. Yarısı da bunda pişsin. Çok iyi şimdi. Aha, bunlar buraya gelmeye başladı. Düş aşağıya. Kaç tane lazım? 7 tane elmas lazım arkadaşlar. 7 tane elması artık ticaretimizi devam ettirip koyun çiftliğine başlıyoruz ve aynı zamanda bizim artık bir koyun, şuradan bir havuç toplayalım. Hiç yemeğimiz kalmadı. Gel buraya. Şimdi şunun ilk ticaretini bir yapalım. Kurt çağırma. Bir dakika, koyun bulacağız. Aynen, koyun çağırma. Oo, sonunda almayı başardık. İşte bu. Şuradan şöyle hızlı bir şekilde gidelim. İlk koyunumuzu aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tane koyunumuz oldu. Şimdi bizim o zaman taşlarla bayağı bir toprak alıp hızlı bir şekilde alanı büyütüp evimizi yapmaya başlayacağız ve güçlenmeye devam edeceğiz. Toprak alalım alabildiğimiz kadar. Artık ticaretimiz sınırsız neredeyse. Şöyle hızlı bir şekilde. Evet, şuradan toprakları aldık. Şimdi yeşil çimen bir tane alabiliyorduk. Nereden alabiliyorduk ona bir bakalım. Bizim yeşil bir tane çimen, 7 tane elmasa çimen alacağız. Her şeyi de yeşil çimene çevireceğiz. İlk önce tarla yapmadan önce evimizi yapacağımız alanımız belli olsun. Şuraya çiftlikleri yaptığımıza göre şurayı artık büyütelim, bir ev yapımına başlayalım. Arkadaşlar bayağı dizdik, toprakları dizdik. Şimdi bizim taş toplamaya başlayıp hızlı bir şekilde taşları toplayıp durmadan toprak almamız gerekiyor ve aldığımız topraklarla arkadaşlar hızlıca alan büyüteceğiz, ev yapacağız ve artık Nether'a gidip de bazalt toplayabildiğimiz için ticaretimiz de devam ettiğine göre o zaman daha güzel şeyler almaya da başlayabileceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde bütün zor modda arkadaşlar hem bariyer var hem uçan adadayız. Hem de ticaret yapıp aynı zamanda geceleri mecbur uyumak ve evin içinde durmak zorundayız, yoksa öleceğiz. Bütün zorluklarla hayatta kalmaya çalışıyoruz. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.